Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi bugün de Bitcoin ve altcoin'lerin son durum gelişmelerini konuşacağız ve grafik analizlerini yapacağız. Bugün güzel durumlar var, güzel gelişmeler var arkadaşlar. Bitcoin'de güzel bir pump geldi. Bunu inceleyeceğiz. Son durumları konuşacağız ve altcoin'lerin analizlerini yapacağız. Dün bahsettik. Dün arkadaşlar yükseliş trendinden dönebileceğini, hem yükseliş trendinin destek seviyesi olduğunu hem de boğa trendimiz olduğundan bahsetmiştik. Tam olarak bu seviyeden arkadaşlar satış baskısıyla karşılaşmadı ve güzel bir pump geldi. Hareketli ortalamanın üstüne atmış durumda şu an. on beş dakikalık chartta hareketli ortalamanın üstüne atıp yüzde dörtlük güzel bir yükseliş yapmış durumda. Bir konuşacağız. E, bakacağız arkadaşlar son durumlara, Bitcoin'de ve altcoin'lerdeki son durumlara bakacağız. E, kanala destek olmak isterseniz yayını beğenebilirsiniz arkadaşlar. Yani e, boğa çanları artık çalmaya başladı değil mi? Böyle düşünmek gerekiyor. Altcoin'ler yeşil oldu arkadaşlar. Bitcoin yüzde iki, yüzde üç yükselse bile altcoin'ler hemen yeşil ışığı yakıyor. Neden? Bitcoin bizim pusulamız. Bitcoin her şeydir. Bunu unutmamak gerekiyor arkadaşlar. Altcoin'lerin yeşil yakabilmesi için Bitcoin'in yeşil olması gerekiyor ve dominansın ya düşmesi gerekiyor ya da yükselmemesi gerekiyor arkadaşlar. Yani dominans yükselirse altcoin'ler ezer biliyorsunuz. Altcoin'lerden para çıkışı olduğunu gösteriyor bize dominans. O yüzden dominans bizim için çok çok önemli bir veri diyebiliriz. Yani bir bakacağız, yükselebilecek altcoin'lerin son durumlarını konuşacağız arkadaşlar. Bitcoin'de akşam paylaştığım videoda zaten bahsetmiştik, konuşmuştuk arkadaşlar. Bakın burası kırk bir bin dört yüz yirmi dört dolar seviyesinin kırılması gerekiyor. Yani şu an Bitcoin küçük küçük dirençler oluştura oluştura devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar yoluna. Önemli direnç bölgemiz kırk iki bin elli altı dolar seviyesi. kırk iki bin elli altı dolar seviyesi üstünde kapanış gelirse eğer marketin yapısı tamamıyla tekrardan bull'a döner ve şu şekilde bakmak gerekirse küçük düşen trendimizi kırar. Yani kırk iki bin yedi yüz on sekiz dolar seviyesini kırar ve Asıl düşen trendimiz şu şekilde bakmak gerekirse kırk sekiz bin dolardan gelen arkadaşlar düşen trendimiz var. Kaç kere denemiş olmasına rağmen bu düşen trend hiçbir şekilde kırılamadı. O yüzden bu düşen, bu düşen trend bizim için çok önemli bir e, yapı arz ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Şu şekilde yani hemen hemen on kere denemiş diyebiliriz. Bu düşen trend kırılımı gelmesi gerekiyor. Artık marketin yükselebilmesi için, market yapısının tamamıyla bull'a dönebilmesi için arkadaşlar kırk iki bin dolar üstü kapanış gelmesi gerekiyor ve kırk sekiz bin iki yüz on altı dolar direncini kırması gerekiyor. kırk sekiz bin iki yüz on altı direnci de nasıl kırılır? Düşen trendin kırılması gerekiyor. Yani şu şekilde arkadaşlar kırk beş bin iki yüz kırk sekiz dolar seviyesinin üstünde kapatması gerekiyor. Patlayan short pozisyonlar geliyor arkadaşlar. Shortların artık patlama bildirimleri geliyor değil mi? Yani hep longlar patlıyordu. Birazcık da shortlar patlasın arkadaşlar. Birazcık ayılar patlasın değil mi yani? Kaç gündür düşüyoruz zaten. Market şu an yeşil. Market pozitif arkadaşlar. Bugün güzel haberlerimiz de var. Yani dünyadan arkadaşlar güzel haberlerimiz de var bugün kripto paralarla ilgili değil mi? O yüzden de güzel bir pump yaşadık. Şu an Bitcoin gidiyor. Yani uzun zamandır düşüş izliyorduk arkadaşlar. Bugün de birazcık yükselişi izleyelim. Bugün bizim bayramımız arkadaşlar. <laughs> İkinci Bitcoin ve altcoin bayramı ilan ediyorum bugünü. Yani kırk sekiz bin dolara yükseldiğimizde birinci bayramdı arkadaşlar. E, fakat düzeltmeye girmek zorunda kaldık. İkinci bayramı da bugün ilan ediyoruz. E, Bitcoin kırk iki bin elli altı dolar üstü dört saat kapanışta arkadaşlar yükselişine devam eder. Fakat direnç seviyesinin üstüne kapatması gerekiyor. Brezilya arkadaşlar yasa, yasa tasarısını onayladı. Bu bizim için çok çok pozitif bir durum diyebilirim. Biliyorsunuz arkadaşlar yasaklama haberleri gelse, yasaklama haberleri geldiğinde Bitcoin'de direkt dump'ı yiyor. Markette ne olduğunun hiçbir önemi yok. Yasaklama haberleri Bitcoin düşünüyor, düşürüyor arkadaşlar. Konuşamadım. Herkesi korkutuyor yasaklama haberleri. Bir de şöyle bir durum var. Arkadaşlar U S D C stablecoin ihraççısı e, Sirs, e, nasıl okunuyor bilmiyorum arkadaşlar. Circle diye okuluyor sanırım. Yakın gelecekte A B D Kripto Bankası için başvuru yapacak. Yani bu çok önemli bir haber. Ne demek arkadaşlar? Kripto bankası olacak değil mi? Yani kripto bankası arkadaşlar. Gideceksiniz, kripto paranızı yatıracaksınız, çekeceksiniz. Bakalım arkadaşlar faiz verecekler mi? Yani kripto ile kredi çekebileceğiz mi değil mi? Böyle de bir şey var arkadaşlar. Yani ileride bunlar da olabilir biliyorsunuz. Kripto para piyasası her gün büyüyen bir piyasa. İleride gerçekten bunları da yaşayabiliriz. Umarım yaşarız arkadaşlar ki yaşayacağımızı kesinlikle düşünüyorum. Çünkü hani Bitcoin karşı koyulabilecek bir şey değil arkadaşlar. Biliyorsunuz yani on sekiz bin tane coin var. Hangisine karşı koyulabilecek ki? O yüzden artık Bitcoin'i bütün devletlerin kavraması gerekiyor. Bütün devletlerin artık Bitcoin ile arkadaşlar işlem yapması gerekiyor. İhracat, ithalat yapması gerekiyor değil mi? Yani ileride arkadaşlar yakın gelecekte bunlar olacak. Bunlar yaşanacak. Biliyorsunuz yavaş yavaş arkadaşlar kripto paraları tüm ülkeler benimsemeye çalışıyor. Tüm firmalar benimsemeye çalışıyor arkadaşlar. Tüm büyük firmalar coinlere giriyor arkadaşlar. Arsa açıyor, yani bir şeyler yapıyor. Adidas, Prada, bunlar arkadaşlar N F T çıkardı. O yüzden bunlar çok önemli haberler. Bunlar dikkat edilmesi gereken haberler diyebiliriz. Gelecekte çok büyük şeyler olacak arkadaşlar tabii ki. Çok önemli gelişmeler yaşayacağız. Metaverse coinlerinde de, Web üç nokta sıfır coinlerinde de, diğer coinlerde de arkadaşlar. Yani gittikçe sektör büyüyor diyebiliriz. Bunlar olacak arkadaşlar. İşin temelini konuşmak gerekirse, haber kısmına bakmak gerekirse ve yakın gelecekte olabilecek, yaşanabilecek şeyleri konuşmak gerekirse bunlar olacak arkadaşlar. Birazcık da bunları konuşalım değil mi? Her zaman fiyatı konuşuyoruz. Fiyat arkadaşlar bir yere gitmiyor zaten. Yani şu an tam olarak karşımızda. Market yeşilken zaten yükselebileceği seviyeleri bahsediyoruz arkadaşlar. Konuşuyoruz. Yani hani altcoin sepeti yaptık biliyorsunuz. Kaçıran takipçilerimiz için de güzel bir altcoin sepeti yapacağım. Merak etmeyin. E arkadaşlar güzel bir altcoin sepeti yapacağım yükselmemiş coinlerden. Potansiyelli projelerden bir altcoin sepeti yapacağım ama daha zamanı var. Yani yüzde beş, yüzde on yukarıdan almak arkadaşlar hiçbir şey kaybettirmez ama şöyle düşünmek gerekiyor. Riskiniz azalır. Riskiniz azaldığı için de kaybetme ihtimaliniz arkadaşlar daha düşük olur diyebilirim. O yüzden Bitcoin'in artık bir önemli direnç seviyelerinin üstüne kapatması gerekiyor. Bunlar bizim odaklanmamız gereken şeyler arkadaşlar. Yani buradan altcoin alırsınız. Tamam, altcoin'ler şu an bedava arkadaşlar. Çok güzel alım yerlerinde ama Bitcoin tekrar aşağı vurursa buradan aldığınız altcoin'le bile zararlı çıkarsınız. Yani zararda işlem kapatmak zorunda kalırsınız. O yüzden birazcık Bitcoin'i beklemek, Bitcoin'e odaklanmak gerekiyor arkadaşlar. Şu an tabii ki de listemizdeki veya marketteki tüm coin'ler yeşil ama yani yeşil yaktıkları yüzdeli, yüzdelik kısma bakmak gerekirse arkadaşlar Ethereum yüzde üç, e, şu şekilde Solana yüzde dört, Avax yüzde yedi, D O T yüzde beş, yani yüzde beş, yüzde on arkadaşlar. Çok büyük yükselişler yapmadı şu an altcoin'ler hala. Bitcoin direnç seviyesinden şu an dakikalık chartta dump yemiş durumda. bir dolar bile önemli arkadaşlar değil mi? Yani bakın burada shortların likiditesini aldı, patlattı burada shortları arkadaşlar. Ondan sonra burada da longları patlatıyor değil mi? Yani şu an kırk bir bin üç yüz dolar seviyesinde bir bakacağız. Dominans tarafına bir bakalım. Dominans kırk bir seksen üç seviyesinde arkadaşlar. Yani dominans da yavaş yavaş kafasını kaldırmaya başlamış. Bitcoin yükselirken dominansın yükselmesi arkadaşlar markete pozitif yansır ama Bitcoin düşerken dominans yükselirse altcoin'ler ölür arkadaşlar. Altcoin'in üstüne toprak atıyorlarmış gibi düşünebilirsiniz. Yani hocam neden altcoin'ler yükselmiyor diye soruyorsunuz da tamamen dominans arkadaşlar. Markette her şey birbiriyle ilişkili biliyorsunuz. Yani hani en dandik coin de en iyi coin de birbiriyle ilişkili arkadaşlar. Hiçbir şey kafasına göre öyle ben yükseliyorum deyip yükselemiyor. Her şeyin bir maker'ı var, her şeyin bir balinası var arkadaşlar. Her şey haberli şekilde oluyor markette diyebiliriz. Ne ara arkadaşlar bu aralar yüzde yirmi dörtlük bir düşüş yaşamış, çok büyük yükseldiği için düşüş yaşaması çok normal diyebiliriz. Bir ne ara bakalım. Market yükselirken Ma-, ma-, e, market düşerken <laughs> arkadaşlar Near yükseliyordu. Şu anda da şu şekilde bakmak gerekirse düşüyor arkadaşlar. Çok normal bir durum. Fakat şu an direnç seviyesinin üstünde tutunmaya çalışıyor. Near için güzel bir alım bölgesi vermek gerekirse on altı dolar altmış altı sent Near için güzel bir alım bölgesi arkadaşlar. Yani değerlendirebilirsiniz. Biliyorsunuz her canlı yayında verdiğimiz coin uçuyor. Ne, Near'da kesinlikle uçar diyebilirim. Yani kesinlikle diyemeyiz arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi vermek suç ama yani tecrübelerimize dayanarak Near'ın da uçacağını söyleyebiliriz. Ama Near güzel bir yükseliş yaptığı için arkadaşlar birazcık baskılayabilirler. O yüzden bu aralar işlem açıyorsanız kesinlikle stop kullanın arkadaşlar. Stopsuz işleme girmeyin. Bitcoin kritik durumlarda, Bitcoin kritik durumlarda olduğu zamanlar arkadaşlar paritenin yükseleceği varsa bile düşer. Siz panik olursunuz, satarsınız. Siz sattıktan sonra, herkes sattırdıktan sonra pariteye yükseltirler arkadaşlar. O yüzden stop kullanın. yüzde iki, yüzde üç zararla işlemden çıkın. Tekrardan alttan önemli destek seviyesinden işleme girersiniz. Stopsuz işlem açmayın kesinlikle. Bu piyasada para kazanmanın ilk kuralı arkadaşlar para kaybetmemek değil mi? Yani böyle düşünmek gerekiyor. Kaybetmediğiniz zaman kazanmayı öğreneceksiniz arkadaşlar zaten. E, hoş geldiniz tekrardan. Kanala destek olmak isterseniz yayını beğenebilirsiniz. Bir bakalım. E, Jack'e bir bakalım arkadaşlar. Jack'te güzel haberler vardı. Güzel de yükseliş yaptı ama marketin düşüşü yüzünden tekrardan kırmızı yaktı coin. Yükselişini devam ettiremedi. Yani bir pump yedi. Ondan sonra direkt dump yedi. Haber etkisiyle birlikte dump yedi arkadaşlar. Şu an otuz dokuz seviyesine kadar düşüş yaşadı. Burasının destek seviyesi olduğundan bahsetmiştim canlı yayında. Yani buradan alan takipçimiz varsa şu an yüzde on güzel bir kârda arkadaşlar. Piyasanın bu durumuna göre yüzde on çok güzel. Çünkü bütün altcoin'ler zaten hemen hemen yüzde on yükselmiş arkadaşlar. Jack için de burası önemli bir destek seviyesiydi zaten. Eğer Jack'te kırk beş seviyesi kırılırsa elli altı direnci arkadaşlar önemli bir direnç seviyesi diyebilirim. Bakın burada da zaten günlük mum kapatamamış, direkt üstüne atmış, patlatmış burada pozisyonları. Ondan sonra direkt dump'ı yemiş. Burada çok fazla işleme girilen, e, yatırımcı olduğu için arkadaşlar direkt aşağı vurmuşlar korku işlemden çıkarabilmek için, panik yaptırabilmek için. elli altı seviyesi üstü kapanışta Jack'in deneyeceği en önemli direnç bölgemiz arkadaşlar seksen iki sent seviyesi. Bakın burada yeni A T H yapmıştı seksen iki seviyesi olarak. Burada sonrasında seksen iki seviyesini kırıp bir dolar yirmi sent seviyesine kadar çok hızlı bir yükseliş yaptı. Ondan sonra düşüş geldi. Burada bir büyük bir düşüş yaşandı. Tekrardan arkadaşlar seksen iki sent seviyesi direnç seviyesi olarak karşımıza çıktı. İki kere denedi fakat kıramadı. Ondan sonra zaten yani arkadaşlar kaydırak <laughs> formasyonuna Jack de dahil oldu diyebiliriz. O günden beri düşüyor. seksen iki sent üstü kapanışta Jack'in yükseleceği ilk hedef diyebileceğimiz yer A T H seviyesi arkadaşlar. bir dolar yirmi sent seviyesi Jack'in yükseleceği ilk hedef seviyesi. bir dolar yirmi sent seviyesi de kırıldıktan sonra beş dolara kadar Jack çok hızlı bir şekilde yükseliş yapabilir diyebilirim. Jack iyi bir coin, iyi bir proje. Sanat alanında kendini kanıtlamış bir proje arkadaşlar. Güzel de listeleme haberleri geldi. Boğa'ya girdiğimizde, yani rally yaşadığımızda arkadaşlar Metaverse coinlerinin zaten çok büyük yükselişler yapacağını düşünüyorum biliyorsunuz.
Jack de bu coinlerden birisi. Bu yüzden altcoin sepetimize ekledik ve uzun süre tutmayı düşünüyorum arkadaşlar Jack'i. Yani tabii ki düşüşlerde, düzeltmelerde kar alabilirsiniz. Kar alınacak bölgeleri söylüyorum arkadaşlar zaten. Oralarda panik yapıyorsanız, daha dipten mal toplamak istiyorsanız kar alabilirsiniz. Bunlara odaklanmanız, dikkat etmeniz gereken şeyler. Şu şekilde yükseleni çizelim arkadaşlar. Şu an tam olarak yükselen trend üstündeyiz. Direnç seviyemiz de burasının bir direnç seviyesi olarak çalıştı arkadaşlar. kırk bir bin dört yüz yirmi dokuz dolar seviyesi Bitcoin'de küçük bir ara direncimiz oldu. Kısa chartlarda, yani kısa vade chartlarda bir direnç seviyesi olarak karşımıza çıktı. E, Jack'te durum bu şekilde arkadaşlar. Raka'ya bakalım. Raka ne yaptı? Raka arkadaşlar aynı Jack gibi yerinde sayıyor coin. Yani bir yükseliş yapamadı. Şu şekilde on beş dakikalık chartta bir bakalım arkadaşlar. Bakın. Raka'da çizmişiz arkadaşlar. Burasının güzel bir destek seviyesi olduğunu çizmişiz zaten. on yedi seviyesinin destek seviyesi olduğunu. Bunu da canlı yayında konuşuyorduk. Raka'da verdiğimiz yerden şu an yüzde on kârda. Tabii ki arkadaşlar Metaverse coinleri uzun süre tutulabilecek coinler. Raka, Jack bunlar uzun süre tutulması gereken coinler arkadaşlar. Düşen trend kırılımı zaten geldi. Raka coin'de on dokuz seviyesi arkadaşlar, yani tam olarak on dokuz, yirmi, yirmi dört seviyesi arkadaşlar. Yani on dokuzda bir kutu çizmemiz gerekiyor şu şekilde bakmak gerekirse. on dokuz ve yirmi seviyesi arkadaşlar. Tam olarak direnç seviyesi yirmi olarak alabiliriz. yirmi seviyesi üstü kapanışta direkt sevi-, e, deneyeceği bölge Raka'nın yirmi yedi seviyesi. yirmi yedi seviyesi neden arkadaşlar önemli bir seviye? Bakın kaç kere denemiş. En sonki yükselişinde de denedi fakat kıramadı. Buranın kıramayıcı, kırılamayacağından bahsetmiştik. Kıramadı, tekrardan düzeltmeye girdi. Bu yükselişte arkadaşlar yirmi yedi seviyesi üstü kapanış geldiğinde kırk iki seviyesine kadar hızlı bir yükseliş gelir diyebilirim. kırk iki seviyesi önemli bir bölge. kırk iki seviyesi bir önceki yaptığı yükselişte kırılamayan bölge arkadaşlar. Aynı yirmi yedi seviyesi gibi düşünebilirsiniz. kırk iki üstü kapanışta da Raka'da büyük bir pump geleceğini ve A T H seviyesine kadar yükseleceğini düşünüyorum açıkçası. Yani çanak formasyonumuz da Raka'da zaten sıfır yirmi üç seviyesini gösteriyor arkadaşlar. Yani buradan çeksek şu şekilde düşünmek gerekiyor arkadaşlar. Bakın buradan çeksek, tam olarak bu seviyeden çeksek sıfır yirmi üç seviyesini arkadaşlar. Bir bakalım yüzde kaç kar? on x arkadaşlar. Yani buradan bu boğada hedefine, ilk hedefine gitse on x yapıyor buradan. Çok güzel bir kar diyebiliriz. Yani Raka Coin için. Mine'ye bakalım arkadaşlar. Mina'da <clears throat> Mina'da haberler vardı. Yani bir aralar haberleri çıktı. Tekrardan arkadaşlar düzeltmeye girdi. Bir e, ha-, haberlerin olduğunu hatırlıyorum fakat tam olarak arkadaşlar hatırlayamadım haberin ne olduğunu. Şu şekilde güzel bir yükselen trendimiz vardı Mina'da da. Yükselen trende çarpa çarpa devam ediyordu. Yani güzel de bir arkadaşlar aslında buradan alsanız yüzde doksan beş kar bırakmış yani. Mina'da arkadaşlar güzel çalışan bir formasyonumuz varmış aslında baktığınız zaman. Fakat uzun vade tutmayı düşünüyorsunuz arkadaşlar. Mina'da en önemli bölge iki dolar doksan beş sent seviyesi. iki dolar doksan beş sent seviyesi üstü kapanışta arkadaşlar.
Mina yürür diyebilirim. iki dolar doksan beş sent seviyesi üstü kapanıştan sonra kıramadığı bölge üç dolar altmış sekiz sent seviyesi karşımıza çıkacak ilk direnç bölgesi, ilk satış bölgesi arkadaşlar. Bakın burası kaç kere denenmiş, kırılamamış. Yani hani inanılmaz derecede denenmiş arkadaşlar. Fakat burada düşen trend varmış. Tam olarak düşen trendi son seviyesinden denedikten sonra dump'ı yemiş. Bitcoin yüzünden tekrardan burada denemiş, yine kıramamış. Düşen trend kırılımı Mina'da çok önemliymiş arkadaşlar. Düşen trend kırılımı da gelmiş. Yükselen oluşturmuş, güzel de bir pump yaşanmış. Fakat şu an tüm hareketli ortalamaların altına atmış durumda ve hareketli ortalamaların altına attıktan sonra şu şekilde arkadaşlar artık bir tekrardan pump yaşaması gerekiyor. Pump yaşayıp yükseliş trendinin üstüne oturması gerekiyor. Yükseliş trendinin üstüne oturduktan sonra üç dolar altmış sekiz sent seviyesi en önemli bölgesi arkadaşlar. üç dolar altmış sekiz sent seviyesi üstü kapanışta altı dolar yetmiş sent seviyesi A T H'ına kadar bir yükseliş yapar diyebilirim. Mina Coin yine iyi bir proje arkadaşlar. Çok da bahsedildi zaten Mina'dan. Yani Binance'e listelenen hemen hemen her proje arkadaşlar. Yani yüzde doksanı iyi proje diyebilirim. Ponzi projeler değil arkadaşlar. O yüzden çok basit bir şekilde grafiğine baksanız bile arkadaşlar her şeyi anlayabilirsiniz. Teknik analiz önemli arkadaşlar. Bu yüzden teknik analiz çok çok önemli diyebilirim. Bitcoin durumuna tekrardan dönmek gerekirse yani arkadaşlar şu an e, konuşmamız gereken şey Bitcoin diyebilirim. Zaten Bitcoin yürürse tüm altcoin'ler yürüyecek biliyorsunuz. O yüzden odaklanmamız gereken şey Bitcoin. Total tarafına bakmak gerekirse total market cap'te de aynı Bitcoin gibi bir grafik var arkadaşlar. Şu an kripto para piyasası toplam değerinde de tam olarak arkadaşlar Bitcoin gibi bir grafik var. Aynı grafiğe sahipler. Bitcoin yükselirse piyasaya para giriyor. Bitcoin düşerse piyasadan para çıkıyor. Bitcoin şu an chart'ın üstüne tutunmaya çalışıyor arkadaşlar. Yani yükselen trendin üstüne tutunmaya çalışıyor on beş dakikalık grafikte. beş dakikalığı açmak gerekirse şu an tam olarak Bitcoin sıkışmış arkadaşlar. Bollinger bandımızı da bir açalım. Şu şekilde sıkışmaya başladı. Bakın Bollinger bandının ağzı yavaş yavaş kapanmaya başlamış. Kapanan bantlar arkadaşlar, ağzı daralan bantlar patlar biliyorsunuz. En son patlayan yer şu şekilde bakmak gerekirse burada bant daraldıktan sonra iyice daralma geldikten sonra güzel bir pump yaşamışız ve Bitcoin kırk bir bin dört yüz dolar seviyesine kadar hızlı bir yükseliş yapmış. Artık Bollinger bandının arkadaşlar dört saatlikte de günlükte de daralması gerekiyor ve Bitcoin'in büyük bir pump yaşaması gerekiyor. Bakın arkadaşlar günlükte ağzı açık fakat dört saatle dönmek gerekirse dört saatlik chartta Bitcoin ağzı inanılmaz yere daraldı. Ağız kapanmaya başladı arkadaşlar. Fiyat yükselse bile Bollinger bandının ağzı kapanmaya başladı. Şu şekilde bakmak gerekirse ya ağzı kapanacak ya da arkadaşlar çok büyük bir pump yaşanacak ve ağız açılacak, üst band açılacak arkadaşlar. Bandı yara yara yükselecek. Şuradaki grafikten bakmak gerekirse bakın arkadaşlar burada güzel bir pump gelmiş. Bandı yara yara yükselmiş. Üst banda kadar yükseldikten sonra bir satış baskısıyla karşılaşmış arkadaşlar. Ama sizin burada odaklanmanız gereken şey bandı yara yara yükselmesi. Yine bandı yara yara yükselmesi gerekiyor.
yükselişi başlatması gerekiyor değil mi arkadaşlar? Bitcoin'in artık yükselişi başlatması gerekiyor. dört saatlik chart'a bakalım. dört saatlik chartta süper trend hala arkadaşlar kırmızı yeşile dönmüş durumda değil. Günlük chart'a dönmek gerekirse Bitcoin tam olarak günlükte süper trend arkadaşlar bir Mart'tan beri yeşil yakmış durumda. Fakat burada yedi Nisan'da kırmızı yakmış arkadaşlar. Yeşil tekrardan yeşil yakacağı bölgeyi söylemek gerekirse şu şekilde arkadaşlar kırk beş bin üç yüz elli iki dolar seviyesi. kırk beş bin üç yüz elli iki dolar seviyesi üstü kapanışta süper trend tekrardan yeşil yakar ve market boğaya evrilir diyebilirim. Boğa çanları çalmaya başladı arkadaşlar artık. Yani düzeltme yavaş yavaş bitmeye başladı. Tabii ki ama düzeltmeyi göstermeyeceklerdir arkadaşlar. Direkt düzeltme bitti, işleme girin demeyeceklerdir. Biliyorsunuz yani fırsat vermeden, kimseye hissettirmeden Bitcoin'i yükseltirler. Aynı geçmişte olduğu gibi bakın arkadaşlar burada Bitcoin yirmi dokuz bin dolara kadar düşmüştü. Burada yükseldi. Herkes burada işleme girdi. Tekrardan düzeltme. Şuralara bakmak gerekirse direnç seviyesi düzeltme. Direnç seviyesi ders sert bir düzeltme arkadaşlar. Sonra tekrardan zaten burada altmış yedi bin dolara kadar yükseldi düzeltme. altmış dokuz asıl düşüşü burada yaşadık. Yani düzeltmeler o yüzden sağlıklıdır diyebilirim. Düzeltmeler odaklanmanız gereken şeyler arkadaşlar. Grafiğimizi bir temizlemek gerekirse. Yani yükselen trendimiz bizim için çok önemli. Bu yükselen trend boğayı başlatan yükselen trend olduğu için bunun altına kırılım gelirse bull yapısı, boğa yapısı bozulacaktı. Bu yüzden bunun altına atmaması gerektiğinin öneminden bahsettik arkadaşlar. Önemli yani. Şu an odaklanmamız gereken tek şey otuz iki bin dolardan gelen yükseliş trendimiz. Bu yükseliş trendinin altına atmadığı sürece Bitcoin panik olacak, korkacak, endişe duyulacak bir durum yok arkadaşlar. Her zaman diyoruz panik yok. Panik yok arkadaşlar. Panik yaparsanız markette panik yaparsanız kaybedersiniz. Ne kadar iyi olduğunuzun, ne kadar profesyonel olduğunuzun, ne kadar tecrübeli olduğunuzun hiçbir önemi yok. Panik yok arkadaşlar. Her zaman diyoruz. Bakın şu ana kadar her canlı yayında da her videoda da diyorum arkadaşlar. Her zaman her şeyi bildik. Her düşüşte, her yükselişte bildik. Marketin genel olarak yaşayacağı her durumu elli sekiz bin dolardan beri biliyoruz arkadaşlar. Tam olarak dediğimiz her şey çıktı. Her zaman ne diyoruz? Panik yok. İşlemlerimizin kayıpla sonuçlanmamasının tek sebebi arkadaşlar panik yapmamamız ve grafiği okumamız yani. Grafiği okuyoruz arkadaşlar. Bu da birazcık tabii ki tecrübe diyebilirim. Şu an bizim odaklanmamız gereken şey bahsettiğim bölgeler kırk iki bin elli altı dolar seviyesi. Ondan sonra arkadaşlar düşen trendimizin kırılması. Düşen trendimiz kırıldığı zaman zaten şu şekilde bir bakalım. Bakın arkadaşlar bu düşen trendimiz kırıldığı zaman zaten markette Bitcoin'in satış baskısı oluşturabilecek sadece önemli dirençleri kalıyor. Bu önemli dirençleri de göstermek gerekirse elli iki bin iki yüz yetmiş beş dolar seviyesi, elli iki bin iki yüz yetmiş beş dolar seviyesinin üstü kapanış gelirse eski A T H seviyemiz altmış beş bin dolar seviyesi, altmış beş bin dolar seviyesinden sonra da zaten Bitcoin önü boş arkadaşlar. Yani hani artık nereye giderse Fakat altmış beş üstü kapanışta arkadaşlar tabii ki de bir A T H seviyemiz var. altmış dokuz bin dolar A T H seviyemiz var ama yüzde beşlik küçük bir yükseliş yapması gerekiyor. A T H seviyesinin kırılımı tabii ki önemli arkadaşlar ama altmış beş üstü kapanışta zaten A T H seviyesi kolaylıkla, rahatlıkla kırılır diyebilirim arkadaşlar. Çok büyük bir satış baskısı oluşturmazlarsa altmış beşten kırıp o şekilde satış baskısı oluşturmazlarsa zaten o gün geldiğinde bunu anlarız arkadaşlar ve analizini yaparız. Eğer öyle ters bir durum olursa işlemden çıkarız. Altcoin'lerde tekrardan dipten toplarız arkadaşlar. Bitcoin A T H'ına kadar e, satmayız. Genel olarak şu an markette durum pozitif arkadaşlar tabii ki ama yani altcoin'lerde büyük bir yükseliş gelmedi biliyorsunuz. Büyük yükselişlerin gelmemesinin sebebi de Bitcoin'de hala büyük bir yükseliş olmaması gelecek arkadaşlar. Sabır, sadece sabır, hodl olun. Yani merak etmeyin, çok büyük yükselişler yaşayacağız. Uzun süredir sabrediyorsunuz arkadaşlar. Bakın yani hani sabreden adamın kazandığı şeyi göstereyim ben size. Bakın adam buradan almış olsun arkadaşlar. Buralarda almış olsun sekiz dokuz bin dolar seviyesinden. üç bin dolara düştü. Tekrardan şu şekilde yavaş yavaş yükseldi arkadaşlar. Adam altmış beş bin dolara kadar tuttuysa eğer Bitcoin'i çok büyük güzel kazanç elde etti. Altcoin'lere bakmak gerekirse arkadaşlar Ethereum tarafına bir bakalım. Bitcoin üç bin dolara düştüğünde arkadaşlar Ethereum'un fiyatına bir bakalım hemen hemen arkadaşlar. Bakın burası Ethereum yüz dolarmış arkadaşlar. Bitcoin üç bin dolara düştüğünde Ethereum arkadaşlar hatta yüz dolar bile değilmiş şu şekilde bakmak gerekirse seksen sekiz dolarmış. Ethereum arkadaşlar elli dört x yapmış. Yani yüz dolarınız arkadaşlar beş bin dört yüz dolar olmuştu. bin dolarınız elli dört bin dolar olmuştu. bir milyon dolarınız <laughs> elli dört milyon do- dolar olmuştu arkadaşlar. Yani o yüzden beklemek, sabretmek gerekiyor. Uzun vade tutmak gerekiyor. Hodl arkadaşlar, her zaman hodl. Hodl olmayan adam, sabredemeyen adam bu piyasada para kazanamaz. Yani yüzde üç düştü ben satayım, yüzde beş yükseldi ben satayım da arkadaşlar kimse zengin olmaz. Eğer trader değilse tabii ki kaldıraçlı işlemlerde işlem açmıyorsa, spotta yatırım yapıyorsa bu şekilde yatırım yapılmaz arkadaşlar. Alacaksın, güvendiğin projeyi alacaksın ve bekleyeceksin. Korkmayacaksın, panik yapmayacaksın. Sen projeye güveniyor musun? Ben güveniyorum. Tamam o zaman bekle yani. Al coin'i. Bekle, sadece bekle. Başka yapacağım bir şey yok. Sadece sabretmek zorundasın. En zoru o arkadaşlar. Biliyorum, anlıyorum sizi. Evet, sabretmek zor arkadaşlar ama sabredenlerin neler kazandığını hepiniz biliyorsunuz. Yani etrafınızda da vardı Shiba arkadaşlar. Bakın herkes meme token diyordu. Bu coin öldü, bitti, yükselmez diyordu. Binance'e girdi. Binance'e girdiğinde bile coin çok büyük düşüşler yaşadı dedi arkadaşlar. Uzun bir akümüle olma sürecinden sonra coin çok güzel yükselişler yaptı. Bir bakalım. on üç x yaptı arkadaşlar. on üç x yaptı. Shiba tam olarak on üç x yaptı. Yani herkesin kötülediği meme token bir anda göz bebeği oldu ve herkes yatırım yaptı. Kimsenin dilinden düşmedi yani Shiba. O yüzden böyle düşünmek gerekiyor arkadaşlar. Bakın şu an herkes diyor ki ne zaman yükselecek? Yine aynısı olacak arkadaşlar. Yine aynısı olacak. Size burada yaşadıklarını, yaşa, e, yaşattıklarını hissettirecekler. Aynısını hissettirdikten sonra tekrardan kaldıracaklar. Ama siz bu grafiği bildiğiniz için Buradakinden daha fazla sabredebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama sizin de bir sabır noktanız olduğu için herkesin sattığını gördükleri için herkes satınca tekrardan grafiği kaldıracaklar. Siz keşke satmasaydım diye düşüneceksiniz. Bu markette piyasa bu şekilde işliyor. Her zaman hodl olmak gerekiyor arkadaşlar o zaman. O yüzden hodl olmayan adam kazanamaz diyebilirim. B T C tarafına tekrardan bakmak gerekirse Bitcoin şu an yürümek istiyor, yükselmek istiyor arkadaşlar ama maker tutmak istediği için şu an B T C izin vermiyor diyebilirim. Güzel de short patladı aslında baktığımız zaman. Güzel de short pozisyon patladı. Şu an tekrardan oluşturduğu yükselen trendin altına sarkmış durumda arkadaşlar. Üstüne oturmaya çalışıyor. Ya bugün bir pump gelebilir. Kapanışa doğru veya kapanıştan sonra bir pump gelebilir arkadaşlar. Eğer günlük mum güzel yerde kapanırsa, mum kapanışı güzel yerde olursa arkadaşlar on bir mumu ve gece üç mumu. Yani bugün çok büyük yükselişler görebiliriz. Biliyorsunuz arkadaşlar Bitcoin kırk bin dolardan elli bin dolara bir günde yükselebilecek bir e, finansal enstrüman. O yüzden Bitcoin'den her şey beklenir. Yani bugün de e, şu şekilde bakmak gerekirse arkadaşlar yükseliş açısından günlük grafiği takip etmeliyiz. Düş, daha bir düşüş yaşayacağımızı düşünmüyorum arkadaşlar ama kötü senaryoda tabii ki konuşmak gerekiyor. Kötü senaryoda olabilecek şeyleri konuşmak gerekiyor arkadaşlar biliyorsunuz. Eğer yükseliş trendinin altına bir sarkma gelirse, ters durum olursa arkadaşlar, ters bir durum yaşanırsa ilk destek seviyemiz olarak görebileceğimiz bölge otuz yedi bin dört yüz yetmiş yedi dolar seviyesi arkadaşlar. Bu seviye destek bölgesi olarak çalışabilecek bölge. Eğer yükseliş trendinin altına bir sarkma gelirse dört saatlik veya günlük mum kapatırsa bu seviyelere kadar arkadaşlar düşüş gelebilir. Altcoin sepeti. Altcoin sepeti arkadaşlar dediğim gibi bir piyasa düzelsin. Bir piyasa artık izin versin altcoin'lere, hemen sepet yapacağım, merak etmeyin. Fırsat kaçmaz yani, en fazla yüzde beş yükselir altcoin'ler. Hani dipten alacaksınız arkadaşlar, merak etmeyin ama şu an e, piyasadaki risk unsuru geçmediği için dediğim gibi altcoin sepeti yapmak şu an mantıklı değil. Şu an bakiyenizi dolarda tutmak arkadaşlar daha mantıklı. Risk hala geçmiş durumda değil yani şu şekilde düşünmek gerekirse bana arkadaşlar çok büyük yükseliş yaptı, tekrardan düştü. Raka düştü. Yani bütün Metaverse coin'leri düştü arkadaşlar. Solana şu an yüz dört dolar seviyesinde düştü arkadaşlar. Bakın buradaki chart'a bakın, yüz dokuz dolar seviyesinde. Şu şekilde bir dört saatlik chart açalım arkadaşlar. beş dakikalık charttaymışız. yüz elli dolara kadar yükseldi Solana, tekrardan düştü yüz dolar. Solana için şu an güzel bir alım bölgesi mi? Evet arkadaşlar, çok güzel bir alım bölgesi ama şöyle düşünmek gerekiyor Solana'yı da. Bitcoin terse düşerse Solana da aşağı atar arkadaşlar. Boşu boşuna zarara girersiniz. Yoksa Solana için şu an güzel bir alım bölgesi. Tabii ki güzel bir alım bölgesi ama böyle düşünmek gerekiyor. Riskinizi korumalısınız. O yüzden zaten arkadaşlar güzel bir sepet yapacağım dediğim gibi, merak etmeyin. E, genel olarak durum bu şekilde arkadaşlar. Marketin yeşil olması dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Umarım arkadaşlar hepimiz paranın altında kalırız. Hem hepimiz e, kardeş payındaki Hilmi gibi paranın altına sıkışırız arkadaşlar. Durum bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.